Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartı açacağız değil mi amca?
Evet arkadaşlar bunlar birlikte spor kartları açacağız arkadaşlar. Ama bugün...
Ama bugün ne yapıyoruz Berk? Bugün, bugün.
BARCELONA ve Paris Saint Germain.
Evet, PSG ve Barça'yı arıyoruz. Bir öncekinde Şampiyonlar Ligi kura eşleşmesinde kim vardı?
Evet.
Real Madrid Manchester'ı aramıştık. Bugün de yine bir eşleşme, yine bir Şampiyonlar Ligi ve bu defa ama bu defa farklı.
Evet.
Ve bir
Evet.
Bu bu defa kadroları takipçilerimiz arayacak.
90.
Evet arkadaşlar.
Ama arkadaşlar spor kartlarını açmadan önce bir e, forma,
Abone olun, like atın arkadaşlar.
Evet.
formalarımızın arkamızı gösterelim.
Evet şöyle Barça, evet şöyle.
Bir 90.
Barça forması.
Bakalım bugün BARCELONA mı kazanacak yoksa Paris Saint-Germain mi?
Yoksa Paris. Arkadaşlar bugün mavi ve vs kırmızı kart.
Bugün bugün Evet ne demiştik arkadaşlar? Real Madrid Manchester e, kadrosunu aradığımızda mavi kalp atanlarla neyi arayacaktık?
Evet.
Paris Saint Germain'i, kırmızı kalp atanlarla Barça'yı.
Kırmızı kart atanlarla pa evet.
Bakalım mavi kalp atanlar ve kırmızı kalp atanlar burada. Yazıya takılmayın arkadaşlar. Evet yazımız biraz kötü.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Ama <laughs> ben isimleri okurum sıkıntı yok.
Arkadaşlar Tamam.
Evet arkadaşlar bu videonun altına da bu videonun altına da kırmızı
Hmm.
Evet bak.
beyaz olsun. Evet kırmızı beyaz.
Aa kırmızı beyaz. Milli.
Aa, kırmızı beyaz diyebilir.
Evet kırmızı takımda olmak isteyenler kırmızı kalp, beyaz takımda olmak isteyenler beyaz kalp atsın.
Milli. Beyaz isteyenler
Arkadaşlar ama bazen takımlar dengesiz olabiliyor. O yüzden bu takıma bu transfer yapabiliyoruz. Kadroyu böyle ayarladık. 20'ye 20. Evet. Kaç kartımız var? Say bakalım sende kaç kart var?
bir bir tane sayabilir şöyle.
Dur bir dakika sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 tane kart var.
Evet.
34 kart. Yani 20 tanesini abonelerimize 20 tanesini
Bende de 34.
Kalanları da bana.
abonelerimize geri kalan 14 tanesi de sen açıyorsun. Sende de aynısı.
Bende de öyle.
O zaman ne yapıyoruz?
Arkadaşlar babam okuyacak oyun. Mesela diyelim Zehra'yı açacağız bu futbol ateşine. Diyelim başka herhangi bir kart tik atacağız.
Evet. Şimdi diyelim ki bir dahaki videomuzda kalp sayısı fazla geldi. 20 değil daha fazla oldu. O zaman 25 yaparız.
Hı.
Öyle değil mi? Ama muhakkak kırmızı veya beyaz kalp atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Herkes kırmızı atmasın arkadaşlar.
O zaman
O zaman tek bir takıma yığılmış oluyoruz. Ben oradan yine beyazlara sizlere aktarmış olurum.
o zamanlar
O zaman ilk kimle başlıyoruz? Kırmızıyla başlayalım. Kim var burada? Türkan var. Yani Zehra. Zehra için aç bakalım.
hadi Barça'dan birisi Ziyech Şmans
Hakim Ziyech, Szymanski. Maalesef bulamadık. Hemen oraya bir şey yapalım.
Şimdi
Tik.
Yanına tik atalım.
Mavide Utku Esen.
Utku Esen için bir PSG O
Aç bakalım Utku Esen için. Messi
Oh.
ve Andre Silva.
ve Silva. Hemen ona da yanına böyle bir tik atalım. Evet.
Şimdi Nurcan Aydın.
Nurcan Aydın için aç bakalım kırmızıda.
Ve Male o Barça.
Barça'da Pedri.
Pedri.
O evet. Barça'da Nurcan'la bir bulduk bakalım Pedri'yi. Şöyle sırada kim var? Şahan C var.
Şahancı. Şahancı için Starlık Hakimi.
Sterling Hakimi o Paris Saint Germain.
Evet o biri bir.
Evet 1-1. 1-1 oldu. Hemen Şahan'ın yanına da bir tik atalım.
Şimdi Kral Ömer için efsane 11 yaşında.
Kral Ömer için de aç bakalım. Efsane 11 yaşında. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, beğenen, videoyu beğenen herkese teşekkür ediyoruz. Ama önce her zaman söylüyoruz ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Abone olun.
Sizleri çok seviyoruz.
Kral Ömer için aa iki Paris.
Paris Saint Germain tabi veriyorsun.
Veriyor muyum?
Evet iki tane hem de tebrik ediyorum. Kral Ömer mavi takıma iki futbolcu kazandırdı. Evet.
Berk şimdi
Şimdi Berk aç bakalım. Hemen şey koy.
Reçit.
O.
Aa bir, bir tane daha. Kim için? Raşit Aliyev için. Raşit Aliyev ne yaptı? Renato Sanches çıktı. Paris Saint Germain'de Berk farkı açtı bir anda arkadaşlar.
Benim bulmamla.
Evet. Sende kim var şu an? Kaan. Kaan için aç bakalım.
Kaan sayamıyorum.
Aynısı vardı zaten.
Ben mi Paris'i arasaydım ya? <laughs>
Evet.
Ben kime çalışıyorum? Esin Gün.
Esin Güdek için.
Evet.
Esin Güdek için aç bakalım. Yardımcı olayım mı sana?
Bunun açılmaları zor oluyor bazı.
Esin Güdek için Barça'da Gavi. Bu sefer Esin mavi tak kırmızı takıma çalıştı. Bir tane oyuncu kırmızı takıma. Evet açtığınız hemen ismin yanına bir çeltik yapın. Kaan'ın yanına.
Tamam.
Evet. Şimdi Menekşe Özdemir için aç bakalım.
Menekşe için ne açalım? Paralı süper şut.
Aç bakalım. Aç bakalım.
Ve Perez
Sane Perez 50 euro ama hemen
50 euro.
Ben Derya Orak için açacağım.
Menekşe. Evet Derya Orak için aç bakalım. İlkay Gündoğan, İrfan Can Kahveci, Barça.
Veriyor.
Evet. Hemen Barça'ya bir kişi daha ekledik.
O bende.
Şöyle.
Şimdi
Sen şimdi kim için? Navruz Bayramov için. Navruz Bayramov için buradan Azerbaycan'da kucak dolusu selamlar.
ve
Angelino Robertson.
bunda para şöyle durur ya çok güzel oluyor var ya heyecanlı.
Evet. Angelino Robertson.
Tikimizi atalım hemen.
Dar, Daruk Dayı.
Doruk Doğan için aç bakalım. Doruk Doğan için 200 TL mi o?
Aa Barça.
Oo. Barça, aa Lewandowski. Evet. Doruk Doğan kırmızı takıma bir oyuncu kazandırdı. Evet. Mavi takım ne yapıyorsunuz öyle?
Şimdi
Kırmızı takıma çalışıyorsunuz hep.
şimdi ısı presi mekanik Mehmet.
Mehmet. Dur bakalım.
Aç bakalım. Mehmet Akkuş.
Akaş ve Akkuş.
O Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş.
O.
Evet, üç büyükleri buldu.
Güzel üçlü.
Sırada kim var? Mehmet hemen şey yapalım. Muhammed Bey de hemen onun için aç bakalım.
Gökhan İller.
Gökhan İnler.
Oo, güzelmiş.
Evet. Değişik bir kart. Hemen şöyle onu da bırakalım. Sırada kim var? Ali Acar.
Ali Acar için.
Ali Acar için aç bakalım. Delight, Milan, Van Dijk.
Ah be.
Evet Ben Acar. Bir dakika Berk. Şimdi sende kim var? Ömer Ali.
Ömer Ali.
Ömer o Icardi.
Oo.
Nelson, Icardi, Thiago Silva, Ömer Ali'ye. Şimdi sırada Alperen ve futbol.
Şimdi Euro final.
Alperen ve futbol. Futbolu seviyormuş Alperen. Hadi bakalım Alperen ve futbola kim gelecek?
Ve
Rebic. Napoli. Evet.
Wi-Fi şifresi.
Kvaratskhelia Vaşvi şifresi diyoruz kısaca biz ona.
Fikret Fikret Başak.
Fikret Başak için aç bakalım.
Luka Modric.
Luka Modric.
Bir tanesi düştü.
Evet. Luka Modric. Real Madrid.
David Alaba.
Yine o da mı? Evet. iki tane Real Madrid.
Hmm.
Dün aramıştık.
Düne güzel olurdu o ikili.
Düne olsa çok güzel olurdu. Doğru söylüyorsun. Ama bize bugün ne lazım? Kırmızı takıma Barça, mavi takıma Paris Saint Germain lazım.
Şimdi Sude Nur için o Mbappe.
Mbappe. Hemen kim? Sude Nur mu?
Evet.
Sude Nur da mavi takıma bir Paris Saint Germain Mbappe kazandırdı.
Veriyor.
Evet.
Şu an ilerideyiz.
Şu an bakalım.
İlerliyoruz hızlı hızlı. Şimdi sen
Sen kim için açıyorsun? Cemal Efe Korkmaz.
Efe Korkmaz.
ve aa Mbappe.
Aa Mbappe'si varmış zaten ya.
<laughs>
Evet sende olmasa sen vermesen bile burada buluyormuş. Kimle? Cemal Efe Korkmaz'la.
Şimdi yüzde yüz final. Kim için?
Yusuf Emre Çaptu.
Yusuf Emre için Rafael Leo. Geçelim.
Evet.
Normalinde ise Enzo Fernandez, Davies.
Davies bir dakika. Sen kimin için hemen orada şey yap.
Dark PF'de.
Ee, Dark FF 21. Dark, o Messi.
Messi.
Ama işte biz Messi'yi aramıyoruz. Barça mı? Evet.
Evet o var.
Barça, Balde. Hemen şöyle Dark F21 ne yaptı? Kırmızı takıma bir oyuncu gönderdi.
Şimdi Merve, Emin.
Şimdi, şimdi Merve Noki yani Emin. Emin için aç bakalım.
İçin Minson
Son Min.
Gürşat
ve ah be.
Ve burada da yok. Evet.
Gürşat Efe On
Kürşat Efe Önal için, Ünal için
Bu Saka.
var mı burada? Paris Saint Germain yok.
Ah be yok.
Evet şans.
Şimdi
Şimdi sırada kim var? Bunun için yapmıştık. Nisa Nur Ocak.
Nisan Nur için şut ve gol.
Şut ve gol. Hadi bakalım. Nisa Nur Ocak için şut ve gol. Bakalım bakalım.
Hadi burada bir Ronaldinho.
Bakalım mı?
Efsane olurdu. Şöyle takılmış.
Şöyle.
Ve çok uğraştık.
Ah be Manchester City çıksaydı. Evet dün
Mustafa Mustafa Kahraman.
Mustafa Kahraman için Abdülkerim Martinez ah be Mert Gül Müldür Fenerbahçe.
Oku bakalım babacığım.
Ben okuyorum başka Beyhan Seçinti yani Ömer. Evet yani Ömer. Evet Ömer için aç bakalım.
Ve güzeldir efsane.
Thierry Henry, Trezeguet, Kovacic. Aynı kartlar ama güzel kartlar. Severiz onu.
Berk.
Yıldız Demirtaş için açacak Berk de. Aynı kart çıktı. Evet.
Şimdi o zaman kim?
Şimdi kim var? Şöyle bir bakalım hemen söylüyorum. Ali Aras Bulgurcu.
Lig efsaneleri ve Matteus yok.
Ali Aras Bulgurcu için aç. Var mı Barça? Yok.
Ben de Hanım Özkan.
Hanım Özkan için aç bakalım. Hadi bir Paris Saint Germain şu fark. Yani birbirine çok yakınsınız. Oo, Drogba, Gomez, Müller. Hanım Özkan için çok güzel bir kart geldi. Güzel bir üçlü. Sırada kim var? Gökhan Çağıran yani Yusuf. Yusuf için Tadic, Militao, Bobby Charlton geldi.
Ve bu lig efsaneleri ve şut ve golde çıkmadı.
Ali Ali Emlak. Ali Emlak.
Sen kim için bakalım? Ali
Ali Emlak.
bir dakika şöyle e, Ali Emal yani Ali Kemal olması lazım. K'yi sona koymuş. İsim öyleydi ben yazarken dikkat ettim ama büyük ihtimal evet yazarken ismi Ali Kemal olabilir.
O şimdi alışma ama adı farklı.
Evet Enes Ali Enes Ali için aç bakalım Enes.
Enes
Enes'in de sana denk gelmesi ilginç oldu.
ve Pele.
O Pele. Siyah inci Pele çok güzel denk geldi.
Oradan bir Maradona çıkarsa parça formalı efsane olur.
Ve Nesta. O Barça formalı Maradona da. Bir dakika Berk'cim kim var sende?
Ronaldo idi.
Ronaldo Düdük Kaan.
Dida.
Dida ve Dusan Tadic.
Dursan
Ronaldo aslında ona da bir Ronaldo gelseydi ne güzel. Kaan için evet. Başka sende kim var?
Şimdi Halil Eymen.
Halil Eğlence. Evet Halil her videolarımızda yorum yapıyor.
Owen.
Michael Owen ve Amartey.
Evet.
Halil gerçekten ben bakıyorum dikkat ediyorum.
Ne?
Her videolarımızda var.
Nesrin Altun Polat.
Nesrin Altun Polat.
Livakovic Arda.
Oo Arda Arda Güler ve Livakovic güzel kart.
Şimdi normal süper şut.
Şimdi son iki abonelerimize son iki kartlarını açıyoruz. Döndü Arda için aç bakalım.
Ve ah be.
De Gea evet.
Ben de Müjdat Or Or Doğan.
Müjdat Doğan için var mı?
Yok.
Yok.
Torreira.
Hadi ya.
Ne oldu Paris Saint Germain Barcelona'ya bir anda durdular.
Durdular.
Var mı burada?
Ve
Goretzka, Sane kimin için açmıştık? Miraç 55 için.
Miraç. Çok güzel.
Miraç 55 evet. Şöyle bir bakalım.
Dur.
Şimdi
Ahmet Kemal Er Er, Er Yılmaz.
Er Yılmaz, Ahmet Kemal Er Yılmaz'a Sacha Boey geldi. Şöyle bir göstereyim.
ve son tikimizi de atalım.
Evet arkadaşlar 20 kırmızı takım, 20 mavi takımdı. Şöyle evet kırmızı takım seçtiklerimiz şu haliyle kaç bakalım? Bir dakika.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5.
Şu haliyle takım kendi. Kırmızı takım şuraya 5 yazar mısın?
Tamam.
Şu an 5. Şu an için ama artı yazacağız yanına. Evet. Sen bir dakika mavi takım sayalım. 1 2 3 4 5 pardon 5 5.
5.
Oo 5 5.
Hmm. Durumu biz belirleyeceğiz.
5 5. Kazananı Enes de Berk belirleyecek arkadaşlar. Evet.
Listeler şurada dursun.
Listeler orada dursun. O zaman hemen devam edelim.
Kalemleri de bırakalım. Şimdi
Yeni nesil mekanik.
Yeni nesil mekanik. Oo burada gelebilir. Burada burada Barça gelebilir.
ve Nazario
Evet. Messi gelebilir diye düşündüm. Hadi bakalım. Mbappe Paris.
Bence bunu çıkarayım onun yerine
sayılmıyor.
Aa yok hologram kalsın.
bunu takayım.
Hologram daha güzel.
Hologram.
Ya.
Evet. Hem onu abonelerimiz buldu. Daha değerli. Evet.
Ve Cenk Tosun
Cenk Tosun. Orada da Cenk Tosun var ama sıralaması farklı.
Merih Demiral de farklı çıktı.
Evet. Neymar Paris.
Neymar!
Evet. Var mıydı?
Yo- yoktu.
Yoktu. 6-5 oldu.
Şimdi yeni
Mavi takım öne geçti.
Hadi bir parça her zaman her gün çıkan parça.
O sırada Paris
Bekliyorsun değil mi?
Evet.
çok çıkan.
Evet. Bekliyorsun. Var mı?
Ve Arda.
Oo Arda var. Cenk aynı kart.
Arda.
Arda Arda.
Cenk. Arda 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 geldi. Evet.
Ben güzel düşündü.
Evet Berk teşekkür ediyoruz. Şöyle mavi takım kırmızı takımı tekrar gösterelim.
Enes Yıldız yaptı ben Can Suat yaptım.
Ve
Oo, Benzema, İrfan Can Kahveci, Martinez.
ah be. Arıyoruz ama efsaneler de çıkıyor.
Evet. Aa Barça.
Ah parça.
6-6 oldu. Busquets sayılır. Üstünde Barça forması var çünkü. 6-6 oldu. İnanamıyorum. Beraberlik devam ediyor. Son kartlar devam ediyoruz.
Şimdi
Kartlarımız var daha.
Futbol ateşi.
eski mekan. Tamam futbol ateşi açalım.
Futbolcu. Hadi bakalım.
Bundan bir Eto.
Ay iki tane çıktı.
Evet arkadaşlar sizleri çok
İki tane çıktı.
İki tane aç o zaman. İki şansa bak.
çok garip.
Şevşenko hemen bir.
Şunların eşit olması da biraz garip.
Genelde iki tane aynı çıkanlarda hep aynı kart çıkıyor.
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Haaland.
Haaland.
Evet arkadaşlar sizlerden tek ricamız abone olun, videomuzu beğenin ve
Like atın.
Yine iki tane kart.
kırmızı mı beyaz mı kalp atmayı unutmayın.
Evet.
Bir dahaki videoda acaba hangi takımda olacaksınız?
Yine.
Oo Berk'in.
Yine iki tane. O Berk.
Oo Ronaldinho oy iki parça.
Ron. Aha Dembele, Ronaldinho. Oo iki kişi birden. Bir daha ama aynı kart. Bir anda farkı açtı. Bir anda farkı açtı.
Kim? Yedi altı değil mi?
7-6.
Sekiz.
Bir dakika say 2 tamam evet say bakalım bir daha gel.
İki ya. Ve ay.
Zaten sana geliyormuş belki de çıkmasa bile.
Eski mekanik.
Şimdi en sevdiğimiz serilerden.
Ne?
Ba Paris Saint Germain'de
En sevdiğiniz kart hangisi arkadaşlar?
Paris Saint Germain'de kim var? Kırmızı takım bir anda öne geçti.
Ve
Oo Paris Messi geldi.
Ne?
Paris Messi geldi. Efsane geldi.
ama yanında
Ama bak bak Paris'te kimler var bak.
Yedi yedi. Yedi yedi.
Em Paris'in efsanelerini buldu bak bir dakika. Beni bir dinleyin bakın. Mbappe, Neymar, Messi. Hadi bakalım.
bir
Yedi.
Aç sayacağız bir dakika.
sayacağız ve Carlos of Ay.
Beckham. Oo, Osimhen, Hagi geldi.
efsaneler çıkıyor ya arda arda.
Beckham'ın Paris olabilir miydi? Bakalım.
Bilmiyoruz.
Michel Platini.
Oo ya efsaneler arda arda çıkıyor.
Hadi bakalım.
Ve ama.
Bugün var ya ama ben Paris'teki en efsane oyuncuları buldum.
Evet.
Aç bakalım.
Gomez Altay
Gomez. Altay Bayındır ama arkada Uğurcan Çakır var. Yanlış koymuşlar. İsim başka, resim başka. Evet Shevchenko, Mudryk.
Şevçenko Mudryk.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
ve Beckham Kakaleyte.
Beckham. Kakaleyte.
Çok güzel. Şimdi geliyoruz hologramlara.
Burada, burada, burada var mıdır Paris?
Yok.
Yok.
Burada Barça, Paris falan
Aa bunda Marquinhos.
Zor çıkıyor.
az çıkıyor. O.
O Paris Saint Germain.
Şey bu.
Evet. Paris Saint Germain geldi.
Şimdi eşit olduk.
Evet berabere bera çok çok Evet arkadaşlar çok çekişmeli değil mi?
Bremer Hakan Çalhanoğlu.
Kırmızı takım, mavi takım.
Evet.
Bu videonun altına bakalım. Ha bu arada kırmızı takım, mavi takım kazanırsa ee, ne yapsınlar?
Ne yapsınlar?
Videonun altına sadece yazıyla evet arkadaşlar kazananlar yazıyla mı kırmızı yazsın?
Ya böyle bir sürü kırmızı kalp koysun bir sürü.
Bir sürü ama yok olmaz. O zaman karışır. Kırmızı beyaz kalple karışır.
Hmm, doğru diyorsun.
O zaman ne yapsınlar kazananlar? Ya bir başka bir emoji koysunlar. Başka bir emoji.
Mutlu emoji koysunlar.
Ha mutlu emoji koysunlar. Evet.
Çok mutlu bir emoji.
Evet.
Ve hmm, Camavinga yok.
Var mı? Yok.
Şimdi hologram.
Son kartta var mı? Barça ne yaptın sen?
Yes!
Fatih var mıydı? Fatih sende var mıydı?
Bakalım. Yoktu.
Yoktu.
Uf. Ve uy.
Maradona! Ama ama Arjantin Maradona. Bugün var ya Pele nerede?
Hele orada.
Pele, Maradona. Hadi bakalım. Hadi bakalım Berk. Ya bugün evet. Bugün hadi bakalım.
Aç bakalım Berk.
İlkay Gündoğan. Evet. Paris bir tane de sen bulursan var ya ne av olur ne acayip olur.
Hmm. Ya.
Evet şimdi kutu.
Şimdi kazananı belirleyecek kutu.
Evet. Evet kazananı bu kutu belirleyecek. İçinde var bir tane. Hemen çıkar. Hemen.
İki tane var.
Öyle mi? İki tanesi sende o zaman. İki tanesi sende.
Tamam.
Hologram burada. Bende. Açın bakalım.
Şöyle. Aa!
Oo Aşraf Hakimi vardı ama.
Vardı.
Ya.
Oh.
Vardı. Şunu sende kim var bakayım ben. Göster önce.
Onda yok.
Costa Tordi.
Costa.
Evet.
Haşraf Hakim ama Quaresma.
Oo, bir anda Paris dediniz ama Quaresma'yı atladınız.
Ah, ben sürpriz olsun diye.
Evet ben senin yanında Berk hemen şunu alırım. Bu hakiminin yerine bu hakimiyi koyardım. Şurada da Quaresma dursun. Beşiktaşlılar da sevinmiş olur. Evet. Aç bakalım.
Açalım.
Haaland.
Rivaldo ve
Ribery.
Ribery.
Şimdi sayıyoruz.
Şimdi bende kim var? Neymar. Ah be Neymar. Var ama sende Al Hilal ve Saka.
Vardı zaten.
Hologramda da böyle çıktı.
Ya şurada bir Messi olurdu.
Evet arkadaşlar bakalım kırmızı takım mı kazandı? Mavi takım mı kazandı?
Evet.
Bir sayalım bakalım.
Sen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
o.
9. Bir dakika seni sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8.
Hmm.
9-8 kırmızı takım kazandı arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Tebrik ediyoruz.
Dur şöyle bir kontrol edeyim anlamadım.
9-8. O zaman şöyle yapıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle artı 4 diyoruz. Evet. Şöyle artı 4 diyoruz.
9.
Buraya da artı 3 buldu Berk kendisi. Şöyle yapalım. Kendi kalemiyle yapalım. Evet artı 3 buldu Berk. Ne oldu? Eşittir. Şöyle 8. Evet sen de ver şuraya şöyle. Şuraya sen de kocaman şöyle bir 9 yap. Evet. Tebrik ediyorum kırmızı takımı.
Evet arkadaşlar.
Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Çok güzel bir video oldu.
Terk ediyoruz.
Bu videonun altına beyaz ve
Evet. Ve kırmızı.
Ve kırmızı kart.
kırmızı kalp.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Da görüşürüz. Arkadaşlar kazanan takım böyle çok mutlu bir emoji koysun.
Evet ta- kazanan, kaybeden takım da güzel bir emoji koysun.
Evet.
Evet o da güzel bir emoji
Evet.
Onlar da
O
koysun.
mesela ne koysun?
zaman
Gözlüklü emoji koysun. Gözlüklü yüz var ya.
Evet.
o zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Onu koysun. Da görüşürüz. Abone olun like atın.
Evet.
Görüşürüz.
Çünkü bir puan farkla yenildiler.
Evet.
O da çok da böyle şey olmadı. Evet hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.